Merhabalar sevgili takipçilerim. Leyla'nın Lezzet Durağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ramazan sofralarının vazgeçilmezlerinden olan hurmayı gelin bir de benim yaptığım gibi deneyin. Eminim ki çok beğeneceksiniz. Hurmaları suyun altında yıkayalım. Yumuşaması için de su dolu bir kabın içerisine koyalım. Bu arada bir bıçak yardımı ile hurmaların kenarından ufak bir kesit açalım ve içerisindeki çekirdekleri çıkartalım. Tüm hurmalarımızı bu şekilde yaparak hazırlayalım. Tavaya tereyağını alalım ve tereyağının eriyip kızmasını bekleyelim. Kızan yağın içerisine hazırladığımız hurmaları ilave edelim. üç dört dakika, en fazla üç dört dakika arkadaşlar o tereyağıyla hurmalarımızı harmanlayalım. Tereyağının hurmaların her yerine şöyle özdeşleşmesini sağlayalım. Ardından süre sonunda hurmalarımızı servis tabağına alalım. Her yerine gelecek şekilde tahini gezdirelim. Üzerine de bol susamla son dokunuşumuzu yapalım. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum.